Hasan Piker, Amerika'nın en gözde yayıncılarından biri. O denli popüler ki Amerikalı politikacılar seçim kampanyası için yayınına çıkıyor. iki bin on sekizde başladığı yayıncılık kariyerinde iki yılda en çok kazanan on üçüncü yayıncı oluyor. Kısa bir sürede sadece eğlence değil, siyasi bir fikir önderi haline alıyor. Peki kim bu Hasan Piker? Dış görünüşü, zengin yaşamı ve eğlenceli kişiliğiyle internet dünyasını etkileyen ancak Türk kimliğini de göstermekten çekinmeyen bir fenomen mi? Yoksa henüz bayrakları asmak için çok mu erken? Cenk Uygur'u tanır mısınız? Amerika'da en meşhur Türk kim dendiğinde akla ya Doktor Mehmet Öz ya da Cenk Uygur gelir. The Young Turks adında yaptığı program Amerika Birleşik Devletleri politik çevrelerinde epey takip edilen bir yapımdır. Hasan Piker ya da Amerikalıların kullandığı şekliyle Hasan Piker işte o Cenk Uygur'un yeğeni. Kariyerine de amcasının kanalında başladı Hasan. Türkiye'de okulunu bitirdikten sonra T Y T'nin reklam bölümüne bakıyordu. İhtiyaç olduğunda birkaç kez sunuculuk yaptıktan sonra yavaştan ekran önüne alıştı. Hasan'ın asıl patlaması ise Trump'ın seçildiği yıl oldu. Yani Amerikan kültür savaşlarının iyice kızıştığı iki bin on altı yılı. T Y T çatısı altında yaptığı programlarla ideolojik konumunu sağlamlaştırdı. Amcasından daha da solda Bernie Sanders'ın ekibinin yanında buldu kendini. Sanders'ın iki bin on altı yılındaki aday adaylığını destekledi. Kısa süre içinde Demokrat Parti'nin ilerici kanalındaki gençlerin fikir önderi olmuştu Hasan. iki bin on altıda gençlere ulaşabilmek adına T Y T'den ayrıldı ve Twitch yayıncısı oldu. İnternetin her köşesini sağcıların sardığını, bu nedenle gençleri sola çekecek yayınlar yapılması gerektiğini düşünüyordu. iki bin yirmi başkanlık seçimleri öncesi Amerika Birleşik Devletleri'nin trend politikacısı Alexandria Ocasio-Cortez'le yaptığı yayını yedi yüz bin kullanıcı takip etti. Katıldığı yayınlarda Türk kültürünü ve tarihini anlatmaktan da geri durmadı.
Did I lock the gate? Constantinople, fourteen fifty-three. First of all, that's not how it happened. They did lock the gate. And we... F- why am I saying we like I did it?
E o zaman bayrakları asabiliriz değil mi? Biraz karışık. Hasan Türk olmasını çoğu noktada vurgulasa da P K K konusu açılınca maalesef ki P K K propagandası yayınlamaya devam ediyor.
No, a genocide against Kurdish people are is already happening. What the f do you mean? That's not new. What? The Turkish military has been ripping Kurds to shreds in the northern Syrian corridor, which they maintain control over, and inside of the uh, inside of Turkish borders already.
Bu kadar mesnetsiz iddiaların özellikle de bir Türk tarafından delilsiz bir şekilde kalabalıklara aktarılıyor olması üzücü değil mi? Ancak bunun bir sebebi var. Özellikle son yıllarda Türkiye'nin dış ilişkileri Amerika'nın farklı politik cephelerinde sınıfta kaldı. Dörde ayırabileceğimiz bu cephelerin hiçbirinde Türkiye'nin kendini savunduğu tezler karşılık bulmadı. Ne merkez sağ ve sol bize ikna oldu, ne de Trump destekçileri ve Hasan'ın da dahil olduğu ilericiler. Bunun tek sorumlusu biz de değiliz. Amerika Birleşik Devletleri çıkarlarıyla çeliştiğinizde derdinizi anlatmak daha da zorlaşıyor. Yine de P K K Y P G sempatizanlığı ilerici kanatta diğerlerinden biraz daha fazla. Hasan da bu grubun bir parçası olduğu için bu konuda linç yemeden dile getirebileceği pek bir yorum yok. Peki kendisi bu söylediklerine inanıyor mu? Muhtemelen evet. Tabii Hasan'ın politik çıkarlarına tepki gösteren sadece biz değiliz. Twitch kariyeri başladıktan sonra aldığı üç milyon dolarlık ev ve pahalı yaşam tarzı yüzünden şampanya sosyalisti eleştirisi aldı. Beyazlarla ilgili saldırgan bir söylem olan cracker kelimesini kullandıktan ve Amerika on bir Eylül'ü hak etti gibi çıkışlarından sonra hesapları askıya alındı. Konu FETÖ olunca ise Hasan kendini biraz affettiriyor. Örgütün ne olduğunu ve amaçlarını Amerikalı izleyicilerine uzun uzun anlatıyor.
I.
Didn't he originally want to change his last name to Gülen, by the way? What happened, coward? Why'd you change it to Freedom? He's just like, he literally is just like, I will suckle on whatever I can, okay?
It feels like almost yesterday I found your stream and like a real dumbass thought your sarcastic jokes about Bernie were serious, so I closed stream.
I'll do anything I can to get fucking clout.
I never should have come back.
It's just so, oh, I hate him.
Quiet people sad.
I hate him so much, dude. He just sucks so bad.
Özetle Türkiye, Amerika'da kendisine karşı çalışan diasporaların aksine bir cephe yaratmadı. Yurt dışındaki Türklerse dahil oldukları politik gruplarda desteklenen görüşleri kabul etmek durumunda kaldı. Hasan da bunlardan birisi.